Herkese selamlar sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her birinize ayrı ayrı sevgiler, selamlar gönderiyorum hanımlar. Bugün sizinle yalnızca bir sıradan oluşan bir tığ işi örgü modelinin yapımını birlikte çalışacağız. Kullandığım tığ numaramdan bahsetmem gerekirse 2 numara 1.75 milim. İpime de gelirsek şöyle Alize Angora Gold simli ve 87 numara. Alize Angora Gold simli 87 numara. Çok hızlı ileri giden bir model olacak ve yalnızca bir sıradan oluşacak. Dilerseniz ben lafı daha fazla uzatmayıp modelime geçeyim. Şimdi hemen modelimize başlayalım. Tığımı ipime taktım. Bir tur döndürdüm kendi etrafında ve bir tane kilit zinciri yaptım. Devam ediyorum. Zincirler hazırlıyorum. Zincirlerimi hazırlarken de sizlere küçük bir hatırlatmam, ricam olacak. Kanalıma ilk defa geldiyseniz ve abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra da zil tuşunu aktif yaparsanız paylaştığım modellerimden anında haberdar olursunuz. Videolarıma küçük bir yorum ve beğeni de bırakırsanız kanalımın ilerlemesi için bana destek vermiş olursunuz. Hepinize şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Şimdi bir miktar daha zincir hazırlayacağım ve modelimize başlayacağız. Şimdi zincirlerimi şöyle biraz daha uzattım. 2 veya 3 model üzerinden anlatım yapmaya çalışacağım. Şimdi geri doğru geliyorum. Dördüncü zincirime giriyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Yanındaki zincirimden bir tane ikili trabzan. Bu arada modelimiz lastik istemeyen bir model. Onu da hemen belirteyim. Şimdi zincirim de dahil burada 4 trabzanlık bir kenar bandı oluşturmuş oldum. Bir tane zincir çekiyorum. Tığımı ipime aldım. 1, 2, 3, dördüncü zincirime gidiyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Yanındakine, pardon, yine aynı zincirden bir tane daha trabzan yapıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Aldım ipimi. Yine aynı zincirimden 2 tane daha trabzan yapıyorum. 1 ve 2. Şimdi hanımlar, bir tane zincir çekiyorum yine. 1, 2, 3, 4. Dördüncü zincirime bir tane trabzan. Yanındakine bir tane trabzan. Yanındakine yine bir tane trabzan ve yine yanındakine bir tane trabzan. Tıpkı kenar kısmında olduğu gibi buraya da 4 tane trabzan yapmış olduk. Bir tane zincir. 1, 2, 3, dördüncüye trabzan. Yine aynı zincirden bir tane daha trabzan. 2 tane zincir çekiyorum. Aynı zincirime 2 tane daha yine trabzan yapıyorum.
Şimdi bu ikinci modelimizin en alt kısmı. Bir tane zincir ve tekrar dördüncü zincirime gidiyorum ve buradan 4 tane yine yan yana trabzan yapıyorum. Başta ve ortada olduğu gibi. 4 tane trabzan. Bakın bu şekilde. Bir tane daha model için yuvamı hazırlayıp geliyorum. Aynı şekilde devam ediyoruz. Şimdi ben bir model için daha yuvamı hazırladım. Bakın şöyle 3 modellik tabanımızı oluşturmuş olduk. Modelimizi döndürdük. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Tığım ipimi alıyorum. İlk trabzanımı geçiyorum. İkinci trabzanımı şöyle belinden girdim. Bir tane trabzan. Diğer trabzanımın da yine belinden girdim. İkinci trabzan. Dördüncü trabzanıma da yine aynı işlemi yaptım. Zincirimle beraber yine kenar kısmında 4 tane trabzanımız olmuş oldu. İki defa tığıma ipimi doladım. Şimdi şurada zincire bir yalancı su taşı yapmış olmuştuk. Zincirime şöyle alttan doğru girip trabzanların ortasından tığımı çıkartıyorum. İlmeğimi alıyorum. 1, 2, 2, 2. Uzunca bir trabzan yapıyorum bu şekilde. Doluyorum ipimi. Şimdi bu iki zincirlik yuvaya bir altta yaptığım işlemi yapıyorum. 2 tane trabzan, 2 tane zincir, 2 tane trabzan. Şimdi uzun trabzandan bir tane daha yapacağız. İki defa sarıyorum ipimi. Bu defa yukarıdan aşağı doğru giriyorum. İlmeğimi alıyorum. 1, 2, 2, 2. Bakın iki tane kenar kısmında uzun trabzanımızı yapmış olduk. Tığımı ipimi doluyorum. Şimdi 4 tane trabzanım var. Birincisinin etrafından dolandım. İkili trabzan. İkincisinin etrafından dolandım. Aynı şekilde ikili trabzan ve bütün trabzanlara aynı işlemi tekrarlıyorum. İki defa doladım ipimi. Aynı şekilde zincirin alt kısmından giriyorum. 1, 2, 2, 2. Sardım ipimi. Şimdi bu iki zincirlik boşluğa 1, 2. 2 tane zincir. Yuvanın içinden tekrar 2 tane trabzan.
1, 2 defa sardım. Şimdi yine yukarıdan aşağı doğru. 1, 2, 2, 2. Bu trabzanımızı ve modelimizi de yapmış olduk. Şimdi buradaki 4 tane trabzanıma da yine etrafından trabzan yapıyorum. 4 tane trabzanıma da yine aynı işlemi tekrarlıyorum. Şimdi yine hiç zincir çekmeden 2 defa sarıyorum ve 3. modelime de aynı işlemi tekrarlayacağım. Uzun trabzanımızı yaptık. Burada yaptığımız işlemin aynısını 2 zincirlik boşluğumuza yapıyoruz. 2 tane zincir çekiyoruz ve 2 tane daha trabzan yapıyoruz. Son bir tane yapacağımız o uzun trabzanımız kaldı. 2 defa sarıyoruz yukarıdan aşağıya. 1, 2, 2, 2. Şimdi kenar kısmında da yine bakın etrafından dolanıp trabzan yapıyoruz ama 3 tane trabzanımıza yapıyoruz bu işlemi. Son trabzana yapmayacağız. Ona tepeden trabzan yapacağız. Şöyle hemen köşedeki zincirimden giriyorum ve trabzanımı yapıyorum. Burayı da bitirmiş olduk. Şimdi bakın şöyle bir kabarçık oluşmuş oldu. Şerit oluşmuş oldu. Bu sıramıza geçelim. Üçüncü sıramıza 4 tane zincir çekiyorum. Kenar kısmında biraz alçak kalacak çünkü etrafından trabzan yaparken. O yüzden 4 tane zincir çekiyorum. İlk trabzanımın yine belinden. İkinci trabzanımın yine belinden. Üçüncü trabzanımın yine etrafından. Ve şimdi yine iki defa sarıyorum bakın. Burada da 2 2 trabzanımız var. Ortada 2 tane zincirimiz var. Açıyorum şöyle trabzanları. Alttan trabzanıma yapmak için girişimi yaptım ve trabzanımı bitirdim. Tıpkı aşağılarda olduğu gibi. 1 orta kısımdan. 2 2 zincir, 2 tane yine trabzan, 2 defa sardım ve alttan doğru yukarıdan aşağı girdim ve uzun trabzanımı yaptım. Sarıyorum. Burada da 4 trabzanım var. Aynı şekilde yine etrafından dolanıp trabzanlarımın üst sıraya da aynı şekilde trabzan yapacağım.
Yani şimdi şöyle modele bakacağız. Modelimiz aslında yalnızca bir sıradan oluşuyor hanımlar. Bunu başta da zaten söylemiştim. Bundan sonrasında sadece şu ilk sırada bir farklılığımız var. Uzun trabzan yapmıyoruz burada. Sadece yalancı bir su taşı yapıyoruz ve ondan sonra birinci sıra hariç ikinci sırada ne yaptıysam diğer sıralarda da aynı işlemi yapıyorum. Modelimiz aslında bir sıra ve inanın hiçbir sıra olduğunda kimse anlamayacak. Şeritler oluşturacak. Yani burada bir şey anlamamanız normal. Ben size modelin ilerletilmiş halinde çalıştım. Onu şimdi hemen göstereceğim. Artık ikinci sıranın tekrarını her sırada yaparak devam edeceksiniz. Şimdi anlatımım bu kadar. Yine Alize'nin Angora Gold simli ipinde bakın şu renkte çalıştım. Şöyle hafif sarı rengimde çalıştım ve ilerletilmiş hali bakın hiçbir sıralık bir model gibi görünmüyor. Onu da şöyle hemen size göstereyim. Bakın ilerletilmiş halinde bu şekilde görünecek. Hırkalarınızda, çeyizlik yeleklerinizde, kalın iplerle bebek battaniyelerinde kullanabilirsiniz. Ben kalın ipte de bir çalışma yaptım. İsterseniz hemen onu da göstereyim size. Bakın şöyle bir renkte çalıştım. Orta kalınlıkta bir ipte çalıştım. Bakın bebek battaniyesi düşünürseniz de bu şekilde görünecektir. Diğer tarafını da göstereyim. Yalnızca bir sıra, modelin ön arkası da yok. Tek sırada örüp tıkır tıkır bitirebileceğiniz bir model. Kalın ipte duruşu Alize Angora Gold simli ipte duruşu bu şekilde hanımlar. İkisini de değerlendirebilirsiniz. Tabii ki bu rengim de çok güzel ama tabii ki tercih tamamen size kalmış. Benim bugünkü modelim buydu. Beni buraya kadar ilgiyle, sabırla izleyip dinlediğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.